Frekansatörden merhaba. Esra. Dişi Hıdır. Yalnızlık en büyük düşmanın sanki. Her an yanında birilerinin olmasını istersin. Lakin bu korkularından filan değil. Tersine kahramanlık güdündendir. Yani sen çevrene yardımcı olmaktan hoşlanırsın. Doğru zamanda doğru yerde olmak ve çevrene verici ve yapıcı davranmak ruhunun bir parçasıdır. Etrafındakilerin seni kullandıklarını hissettiğinde bu dürtülerinden kurtulmaya çalışırsın, yapma. Ruhunu besleyen dürtülerden kurtulmak ruhunu parçalar ve hayattan keyif alamazsın. Gerekli analizlerini yap ve hak edenlere kahraman ol. Hak etmeyenlerden kendini mahrum bırak. Bırak ki kendi çamurlarında debelensinler. Şimdilik frekansatörden bu kadar. Yapıcı eleştiri gözlüğünüzü kuşanın ki birlikte yücelelim.